Aşk yoluna çıkmak ise niyetin, vuslata ermek ise gönlündeki bela ile imtihan edilirsin. Biz çalap deriz, her daim Allah'tır gönülde adı. Ama onun bir adı da Zülcelali vel İkram'dır. Kişi ister ki hemen cemalini göre, o güzellik karşısında mest ola. Ama o önce kahrı, zulmünü, celalini gösterir. Zülcelali vel İkram. Demek önce celal, sonra ikram. Önce kahır, zulüm, imtihan, çile, sonra lütuf, sonra ihsan, sonra ikram. Ya sebep nedir? Neden önce celal, sonra ikramda bulunur? Aşıkı sadık mı değil mi emin olmak için.